Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün size antik çağın en gizemli metinlerinden birini ve onun yüzyıllar boyunca nasıl mistik bir geleneği beslediğini anlatacağım. Konumuz Enok'un kitabı ve Kabbala arasındaki derin bağlantılar. Bu yalnızca tarihsel bir serüven değil, insanın göğe bakıp Tanrı'yı arayışının hikayesi. Göğe yükselen peygamberler, devlerle savaşan melekler, yıldızların sırlarını yazıya döken bilge yazmanlar. Ve sonra Orta Çağ'ın mistikleri bu mirası devralarak evrenin en gizli ağacını çiziyorlar. Yani hayat ağacını. Yani Enok'un kitabı ikinci. Tapınak dönemi Yahudiliğinde yalnızca bir kenar metin değil, Tanrı, evren ve insan hakkında derin sorular soran güçlü bir teolojik kaynak. Enok'un yolculuğuna bir bakalım. Tevrat e, Enok'tan sadece kısa bir şekilde bahsediyor. Enok Tanrı ile yürüdü, sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onu yanına aldı. İşte bu kısa cümle yüzyıllar boyunca hayal gücünü ateşledi. Yani Enok kim, nereye gitti, Tanrı ile nasıl yürüdü gibi sorulara yol açtı. Milattan sonra üçüncü yüzyıldan kalma Etiyopya bir Enok kitabı bu gizemi detaylandırıyor. Burada Enok göğe yükseltiliyor, meleklerle konuşuyor ve evrenin sırlarını öğreniyor. Şu sahneyi gözünüzde canlandırabilirsiniz. E, melekler bekçiler adıyla yeryüzüne iner. İnsan kadınlarıyla birleşir, devler doğar. Dünya kaosa sürüklenir. Tanrı öfkelenir ama o sırada Enok'a emir verir. Onların günahlarını yaz. Ve Enok'un kitabında şöyle söyler: ve bütün göklerin kutsalı bana dedi. Yaz Enok onların yargılarını. Çünkü onlar artık affedilmeyecekler. Yani Enok e, artık yalnızca bir insan değildi, ilahi sırların bir yazmanıydı. Yani gökteki mahkemenin katibiydi. Enok'un kitabı yalnızca meleklerin düşüşünü değil, kozmik bir düzeni de anlatıyor. Yine Enok'un kitabından alıntı yapacak olursak, ve bana göğün kapılarını gösterdiler. Doğudan açılıp batıdan kapanan, güneşin, ayın ve yıldızların bu kapılardan çıkıp geri döndüğünü gördüm. Burada adeta bir astronomi metniyle karşılaşıyoruz aslında. Güneşin ve ayın hareketleri, yıldızların takvimi, yılın günleri hesaplanıyor. Kumran'daki Ölü Deniz topluluğu bile bu kozmolojiye dayanarak kendi takvimini düzenlemiş. Yani Enok'un kitabı burada hem mistik hem de pratik bir rehber görevi görüyor. Şimdi Kabala'nın doğuşunu ve temellerini ele alalım ve yüzyıllar boyunca ileriye gidelim. Orta Çağ'ın Provence ve İspanya'sındayız. Yahudi mistikleri Tanrı'nın sırlarını açıklamak için yeni bir dil kuruyor. Kabala. Kabala kelimesi almak, teslim almak anlamına geliyor. Bu kuşaktan kuşağa aktarılan sırların adı aynı zamanda.
Kabala'ya göre Tanrı özünde bilinemez. Ona Ein Sof denir. Yani sonu olmayan. Gershom Scholem'in ifadesiyle Ein Sof kavramı Yahudi mistisizminin en radikal metafizik adımı. Burada Tanrı artık kişisel bir varlık değil, sonsuz ve sınırsız bir ilahi gerçeklik. Bu sonsuzluktan evrene ışık yayılır. Ama insan için bu ışık doğrudan dayanılmaz. Onun için Tanrı kendini Sefirot adı verilen on nitelikte açığa vurur. Yani genel olarak Kabala'nın mantığı bu şekilde ilerliyor. Bu sefirotlar Keter, Hokma, Binah, Heset, Gevura, Tiferet, Netzah, Hot, Yesot ve Malkut. Bunlar bir ağacın dalları gibi birbirine bağlı ve bu ağaca hayat ağacı deniyor. Zohar şöyle der: tüm sefirotlar bir mumun alevi gibi birbirine bağlıdır. Biri olmadan diğeri yanmaz. Onlar Tanrı'nın gizemli ışığının organlarıdır. Bu yalnızca kozmik bir harita değil, e, insanın da ruhsal yolculuğu aynı zamanda. Çünkü Kabala'ya göre insan bu sefirotlarla uyum kurarak Tanrı'ya yaklaşabilir ancak. Şimdi Kabala metinlerinden kısaca bahsedelim. E, Sefer Yezira Yaratılış kitabı olarak e, biliniyor. Evrenin İbrani harflerle ve sayılarla yaratıldığını anlatıyor kısaca. E, Sefer Habahir Parlaklık kitabı on ikinci yüzyılda Sefirot fikrini şekillendiren erken bir metin. Bir de Zohar Işığın kitabı var. O da on üçüncü yüzyılda ortaya çıkan Tevrat'ın mistik yorumlarını içeren bir başyapıt. Bu metinlerde açıkça göğe yükseliş, ilahi sırları öğrenme, meleklerle konuşma motifleri var. Bu noktada Enok geleneğiyle derin paralellikleri fark edebiliyoruz. Kabala'da melekler Tanrı ile dünya arasındaki aracılar ama bunların en yücesi Metatron. E, Metatron'dan bahsediyorum çünkü e, Enok'un kitabında Enok'un kendisi bir Metatron'a dönüşüyor. Aslında Kabala ile Enok'un kitabı burada bağlanıyor. E, Zohar'da şöyle yazılı: Metatron yaratıcının tacının altında durur. O göklerin yazmanıdır ve İsrail'in dualarını Tanrı'ya taşır. Enok'un yine yazman, göklerdeki yazman e, ünvanını aldığını biliyoruz Enok'un kitabında. Ve bu sahne bize doğrudan Enok'u hatırlatıyor. Çünkü orada Enok'un Metatron'a dönüştüğü, Tanrı'nın tahtının yanında durduğu anlatılıyor. Ben Enok'um ama Tanrı beni aldı ve beni göklerin meleklerinden daha yüce kıldı. Bana taht verildi ve göklerin yazmanı oldum ve adım Metatron oldu. Scholem bunu şöyle yorumluyor. Metatron, Enok'un melekleşmiş biçimidir. Kabalistik kozmolojide ilahi ışığın en yakın tezahürlerinden biri olarak kabul edilir. Kabala yalnızca kozmolojik bir teori değil, aynı zamanda ruhsal pratik sistem. Meditasyon, Harf mistisizmi, Tanrı'nın isimleri, gematria gibi pratikleri var ve bu pratikler Enok'un göksel sırları öğrenmesiyle şaşırtıcı derecede benzerlik gösteriyor. Çünkü Enok da meleklerin isimlerini, yıldızların hareketlerini ve ilahi takvimi öğreniyor. Şimdi bu iki geleneğin kesişim noktasına bakalım. Burada bazı akademik tartışmalar başlamış. Bazı araştırmacılara göre Kabala doğrudan Enok geleneğinin devamı. Çünkü göğe yükseliş, meleklerle karşılaşma, ilahi sırların yazılması birebir Enok motifleri. Diğerleri ise Kabala çok katmanlı bir geleneğe dayanıyor deyip e, İslami tasavvuf, Helenistik gizem kültleri ve halk dualarını da bu geleneğin içine katıyorlar aslında. Andrei Orlov'un yorumu bu dengeyi yansıtıyor. Enok Metatron geleneği Kabala'nın gelişiminde kritik bir rol oynamıştır ama bu ilişki doğrusal bir aktarım değil, çok katmanlı bir etkileşimdir. Yani Enok'un mirası Kabala'nın damarlarından biridir ama tek kaynak değildir. Antik çağda bir peygamberin göğe yükseldiğini, yıldızların sırlarını yazdığını, devlerle savaştığını ve meleklerin günahlarını kaydettiğini düşünün. Yüzyıllar sonra mistikler onun mirasından da beslenerek bir ağaç çiziyorlar, e, Sefirot ağacı. Belki de bu ağaç Enok'un çıktığı göksel merdivenin yeni bir yorumudur. Sevgili dinleyiciler, bugün Enok'un kitabı ile Kabala arasındaki gizemli bağları inceledik. Antik bir metnin nasıl olup da yüzyıllar sonra mistik bir geleneği şekillendirebildiğini gördük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.